DemirAtlıTürk YouTube kanalına herkese merhaba. Ankara'nın ilk motosiklet e, fuarı olan e, motosiklet bisiklet endüstrisi ve aksesuarları fuarına geldik. Şöyle bir tur atıp gezelim dedik. Bugün son günü. yirmi dokuz Mayıs'ta açıldı fuar. bir Haziran, yani bugün itibariyle de e, son buluyor. Anfa Fuar ve Kongre Merkezi'nde. Ziyarete gelin diyeceğim ama artık bu saatten sonra büyük ihtimalle yayınladığımda fuar bitmiş olacak. Öğrenciler için yüz lira, yetişkinler için ise yüz elli T L bir bilet ücreti var. Bilet ücretleri de zaten girişte şurada yazıyor. Burada yeni Africa Twin. Bu neydi? N X beş yüz değildi. C yedi yüz elli X, yanlış söyledim. Burada N C yedi yüz elli X var. Honda Transalp. Burada bir tane yarıştaki toplam yatma açısını gösteren bir tane motosiklet koymuşlar. yirmi üç Türkiye pist şampiyonu bin C C diyor Honda Tansoy. Burada ne var? Honda Monkey var. Oo, Mevlüt abi de buradaymış. Nasılsın abi?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Seni gördüm daha iyi oldum.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor fuar? Müsait misin? Telefonla mısın?
Bir saniye bekle.
Ev sahibi sensin abi.
Merhaba. Evet, yorulduk. Güzel, eğlenceli.
Burada zaten e, bayrak mı diyelim? Flama mı diyelim?
Flama.
Flamaları da görüyoruz abi. Nasıl geçti fuar?
Güzel vallahi, eğlenceli, kalabalık. Umduğumuzdan daha kalabalık oldu bu arada. Güzel, herkes için verimli. Gelen standlar memnun, ziyaretçi memnun, biz memnunuz. Yorulduk ama iyiydi yani.
İyi, süper. Emeği geçen herkese teşekkürler abi. Başta senin olmak üzere.
Teşekkür ediyoruz. Biz de rica ederiz.
Elinize sağlık.
Umarım izleyenler de eğlenir.
Umarım. Senin kadar büyük değil ama dümenden bir kanalımız var abi.
Büyüyor.
Evet, kolaçan Mevlüt abiyi gördük. Ee, zaten ev sahipliğini Mevlüt abi yapıyor diyebiliriz. Çünkü Ankara'da motosiklet fuarının açılması için çok fazla emeği geçti. Burada Honda'nın ikonik e, modeli Monkey. Burada Honda'nın yeni modellerinden Hornet. Burada biraz müzik var. Umarım sesim geliyordur. C B R altı yüz elli R. Bir C B R. Yüzlerimiz burada var. Evet. Onlar da çekim yapıyorlar. Evet, Honda standı bayağı kalabalık. Hornet yedi yüz elli biraz önce de gördük. Tansoy tüm ürün gamıyla gelmiş burada. Honda'nın ayrıca burada yine bir aksesuar ekipman bölümü de var. Buradan devam edelim. Ducati standı. Yalnız Ducati standında Korlas değil, Sönmezler bizzat kendi e, satmak için getirdiği stoktaki motosikletlerini getirmiş. Ducati V dört S Multistrada. Bunlarda artık Desmo kaldırıldı. Bildiğim kadarıyla Desmo yok. Radar. Travel radar versiyonu zaten. iki bin yirmi beş model. Bu da normal Ducati'nin e, V iki standart. Fiyatını yazmışlar. yedi yüz yirmi dokuz bin lira. yüz on beş beygir, sekiz yüz doksan C C. Burada ne var? Ducati Scrambler. Güzel motor. Yerleri Ducati.
Şöyle göstereyim genel olarak. Bu arada Panigale varmış. Street Fighter. Street Fighter V iki ama. iki bin yirmi dört. En son Honda'ya gidelim. Yine Ducati Multistrada V iki S. V dört değil bunlar. Bu da V iki. Harley Davidson. Tasarımı çok iyi bunların. Uzay mekiği gibi. Özellikle bu kasa. Çok efsane. Burada yine Harley Davidson'ın farklı modelleri var. C F Moto dört yüz elli M T bayağı rekabet görülüyor. Çünkü güzel motor da. yedi yüz M T. sekiz yüz M T. Burada ne varmış? Hero standı. Hero X Plus güzel motor. Fena değil. Alıcısı da fazla. Ülkemizde de bayağı bir rağbet gördü. Burada ülkemizde olmayan modeller. Bunların modellerinin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu standart. Burada bir tane minnak var. Kolaçanın da şeyini yapıştırmışlar, sticker'ını. Hunk. Neymiş? dört yüz kırk C C. Bunun dört yüz kırk da dört yüz kırk C C olmayabilir. Hero. Şuradan C F Moto'dan devam edelim. O aradan geçiyorum. İlk bakım bizden diyor. Fuar boyunca T S G Motor'dan alacağınız motorların ilk bakımları ücretli olarak olacaktır diyor. Fuara özelmiş. Buradan şöyle geçelim. C F Moto'nun ürün gamı bayağı fazla. Chopper'dan e, Super Sport'a, Spor Sport'tan Enduro, Adventure her alanda varlar. Bunlar zaten gençler tarafından bayağı ilgi gören motor türleri. Şu ön taraftan çekelim. dört yüz elli S R. Her gencin hayalini süslüyor şu anda. Arkadaş temizliyor, parlatıyor motorları. Burada ne varmış? Strada yüz yirmi beş Mondial. Mondial'de şasisinin ülkemizde üretildiği fakat motorlarının ve benzerinin dışarıdan alındığı bir marka. Yani yerli denilebilir bundan dolayı. Çok fazla çeşidi var, çok fazla türleri var. Zaten hitap ettiği kitle ve ürün gamı da belli. Genelde ticari ya da böyle Ege'de e, dağ, bayır, tarla o tarz yerlere gitmek için. Küçük Anadolu şehirlerinin arabası. Az yakar, ikame maliyetleri düşük. Yalnız çabuk bırakır kendini. Burada modifiye edilmiş bir tane C F Moto var. Neymiş bu? dört yüz elli S R mi? Bu da dört yüz elli S R. Çok da güzel modifiye edememişler gibi. Pek beğenmedim. Neymiş burada? Onvo standı var. Onu elektrikli scooter'da e, ülkemizde bayağı tutuldu. Evet. Ve Ankara'da Baydar'dan sonra ikinci e, bayi ve servis olarak Yamaha markasının altında Premium Motosiklet'in fuarda e, şeyi var. Ne denir ona? Standı. iki bin yirmi beş Tenere yedi yüz. Aa, merhaba hocam. Hatıra kalsın mı?
Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir olsun hocam.
Şöyle tutayım. Güzel. Gördüğüme sevindim Ankara'da.
Valla ben de sevindim Ankara'da olmaktan. Özlemişiz Ankara'yı. Artık bol bol gelip gideceğiz. Yeni bayi açıldıktan sonra buralardayız.
Aynen. İnşallah.
İnşallah.
Güzel oldu ama Baydar'dan sonra Premium Motosiklet.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle güzel oldu.
Güzel. Tekerinize taş değmesin.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Tenere yedi yüz iki bin yirmi beş.
Şöyle göstereyim. Bayağı güzel oldu. Burada R yedi var. R yedi R altının yerine çıkarıldı dedi ama çok R altı ile vesaire alakası yok. İki silindir. Naked'ın biraz daha racing oturuş pozisyonundaki hali gibi. Umarım sesim geliyordur. Ben bu motorun tasarımına bitiyorum. Tasarımı çok iyi. X S R dokuz yüz G P. Yani birçok racing'in dişini kırar. Blok var. Şöyle geçelim. Şuradan çekmeye devam edeyim. Yani bende R birden vesaire daha güzel bir görüntüsü var. Özellikle retro tasarımı çok efsane. Tekrardan racing'e dönecek olsam böyle bir makineyle dönerim. Güzel. Burada da R bir full karbon paket. Bir ara benim de sahibim oldum ve sokaklarda gazladım. O zaman gençken, tabii bunlar eski kasası, bunlar çok yeni. Motosiklet. X S R dokuz yüz G P. Tasarımıyla seksenleri andıran çok efsane retro tasarımlı mükemmel bir makine. R üç iki bin yirmi beş model. Bunun da tasarımıyla yine başarılı olmuş. Burada gençleri görüyorsunuz. Premium motosiklet tüm ürün gamıyla gelmiş. Yamaha markası altında yer alan bütün modeller hemen hemen var. X, X-Max. Burada ne var? Christie, X-Max'in yeni ekranı iki bin yirmi beş, yirmi beş. Bu artık bu, e, rüzgar siperli elektronik olarak ayarlanabiliyor. N M X yüz yirmi beş. N M X yüz yirmi beş yüz yirmi beşin de farları, gündüz farları çok efsane olmuş. Ne kadarmış fiyat? iki yüz elli sekiz bin. Bir de Tekmax modeli varmış. O ne kadar? iki yüz yetmiş yedi bin. R yüz yirmi beş. M T yirmi beş. Bakalım burada M T dokuz var. M T dokuzda Yamiti miydi? Neydi? Artık o otomatik vites seçeneğiyle geliyor. M T sıfır dokuz S P öyle süspansiyonlarla birlikte ne kadar? Şu anda dokuz yüz seksen sekiz bin lirayla, e, satışlar. Artık gençlerin hayalini süsleyen M T sıfır dokuz, M T sıfır yedi artık ulaşılabilir olmaktan çıktı. E, yani biraz daha hayale döndü. Bunlar bu fiyatlarla nasıl satılacak bilmiyorum. M T sıfır yedi, M T yüz yirmi beş, Tenere yüzün, yedi yüzün tüm aksesuarlı versiyonu. Burada yine bir tane neyimiz var. Bu neydi? Tekmax yedi yüz elli. Bunun da scooter lansmanında bir milyonun üzerinde bir fiyatı var. Bunu da kim alacak bilmiyorum. Fiyatlar çok yüksek. Tenere yedi yüz. Bir tane daha var. Bu iki bin yirmi dört model fakat. Tracer yedi. Onun haricinde Tracer dokuz yüz G T. Tracer dokuz yüz G T yeni farlarıyla, yeni klasmanıyla çok iyi. Şöyle yapalım. Tekrar gidiyor. Fiyat neymiş? Tracer dokuz yüz G T'nin Tracer dokuz yüz G T'nin de bir milyon yüz kırk sekiz bin beş yüz lira bir fiyat bandı var. Devam edelim. Ha şu arkamızda Peugeot vardı.
Tamrella, Peugeot. İlginç motosikletler var burada. Engel olmayalım vatandaşa. Burada chopper tarzında yine şeyler var. Bacak tantası üç yüz lira. Decathlon kamp sandalyesi altı yüz elli lira. Gerçek Decathlon ha. Çok ilginç. Fresh and Black üç çadır üç bin beş yüz lira. Evolite kamp sandalyesi bin dört yüz lira. Lambretta markası var. İhtiyacım olsa şundan alırım, alırdım aslında. Yine montlar var burada. Evet, orada bir ses geliyor. Bir gidelim. Egzozlu Yamaha'lar gidiyor. Şöyle Peugeot'u, Lambretta'yı da gezdik. Ondan sonra burada ne var? Volta. Volta. Ya bunlar işte yetmiş iki bin, altmış dört bin lira aldığın zaman son sahibi olacaksın. altmış bin liraya ya da bineceksin yani bisiklet niyetine. Bozulduğu yerde, bittiği yerde atacaksın. Bakalım burada ne var? Doğan Trend. Trend Herter. Doğan Trend Herter. Şöyle bakalım ne var burada? Moto Guzzi Stelvio. Çok efsane bir motor yine. Şaftlı klasmanda uygun fiyatta güzel alabileceğiniz. Utku Bey merhaba deyin. Ne yapıyorsun kardeşim? Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Ne yaptın? Sen de mi stand açtın?
Evet, biz de Suzuki'deyiz.
Suzuki'de mi? Aynen kayıttayım.
Evet, merak ettiğiniz model var mıydı?
Merak ettiğimiz model, model Tuareg altı yüz altmış göremedik.
Tuareg altı yüz altmış maalesef bayramdan sonra ama yirmi beşinci yıl Hayabusa'mız, iki bin yirmi beş model Hayabusa'mız.
iki bin yirmi beş model Hayabusa. Evet. Şansal Bey bunun aç açılımını yapmıştı galiba.
Şansal Bey açılımını yaptı. Kendisi de şurada müşterimiz bekliyor.
Aynen gördüm. Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlar, vallahi satışlara doyamıyoruz.
O derece diyorsun.
O derece.
Maşallah. Güzel. Hemen hemen tüm ürün gamınızla da gelmişsiniz buraya.
Evet, her şeyimizle beraber geldik. Bazı X modellerimiz var tabii ama yine de e, tabii ki ana modellerimizin hepsi burada.
Hı hı. Çoğunu görüyorum. Burada. Tamam, ben şöyle devam edeyim. Kolay gelsin size.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Eyvallah. Aprilia var burada. Tuono. R S var. Sıfır kendi motorlarında. Vespa'lar var. Vespa'ların renkleri çok güzel. Gayet başarılı. Her marka her modelle getirmiş. Hayabusa'ya kadar her tel gelmiş. Şöyle gezelim. Devam edelim. Duran motor. Az önce de e, egzoz seslerini duyduğumuz motorlar Duran motordu. Buradan bir tane R bin üç yüz C S'imiz geliyor. Gırtlak dolusu R bin üç yüz C S. Güzel motor. Evet, gitti. Şöyle devam edelim. Oo, Ducati bin iki yüz doksan Panigale. B dört zannettim de değilmiş. S M. Burada da ikinci el motorları. Vade farksız on iki ay taksit imkanı diyor Duran Motor. S M bayi. B M W'nin eski bir versiyonu var. R bin üç yüzümüz bir daha geçiyor. Falcon. Bunların üzerinde çok durmuyorum. Ama İstanbul Fuar'da görmediğimiz markaları burada görmek güzel. Şöyle çekiyorum. Burada ufaklarımız var. Bay bay. Şöyle çekelim. Bilekliklerimiz var.
Rahmetli Erkan Bostancı motosikleti tamamen el yapımı deriden. Kendim de bunu yolda da görmüştüm. Burada Belpa'nın restoranı var. Bir şeyler yemek içmek isteyenler için. Buradan devam edelim. Yuki. Aa, küçük motorcular var. Ford'da bir stand açmış. Ford'un yeni model, modelleri. Konuşamıyorum bugün ya. Biraz yorgunum galiba. Sabah da spora vesaire gittim. Antrenman attım. Explorer. Çok güzel. Fiyatı da makul. bir milyon sekiz yüz elli bin. Neymiş? Azami sürat yüz altmış, sıfır yüz sekiz nokta yedi. Menzil şehir içi dört yüz altmış üç. Karma üç yüz elli altı. Güzel. Değerlendirilebilir bence. Explorer güzel. Burada da bir elektrikli model var. Yeni Ford Mustang Mach E. Teknik ve donanım. Bu pahalı biraz. Şöyle göstereyim. Bagaj açma. Fiyat üç milyon T L. Yani Ford'un da burada dört çekermiş bu arada. Stand açması gayet güzel. Evet, buradan bir daha R bin üç yüz G S'imiz geçiyor. bir milyon dokuz yüz yirmi bin. Bu yine bunlar elektrikli. bin dokuz yüz yirmi. Ford Capri, Ford Otokoç. Bu ne? Ford Puma bir milyon altı yüz bin. Bu da gayet güzel. Tatlı bir araba. Biraz daha bana bayanlara hitap ediyormuş gibi geldi. yüz yirmi üç kilowatt bir gücü var. Maksimum yüz altmış, sıfır yüz altı saniye. dört yüz doksan dört şehir içi, üç yüz elli üç karma menzili var. Teknik donanım ve özellikleri. Burada yine bir karavan standı var. Evet, buradan devam edelim. Burada beş yıldız sürücü kursu. Evet, buradan bir de buranın ikinci katı var. Bir de ikinci katı görelim. İkinci katı gördükten sonra zaten e, çok büyük bir fuar değil. Ana mar- markalar var. Genelde Ankara markaları ya da Ankara firmaları diyeyim. Ankara markalarından ziyade Ankara firmaları gelmiş. Buradan yukarı çıkalım. Burada yine kamp sandalyeleri. Ne? Platan kamp sandalyeleri. Burada yine taktik ekipmanlar, taktik malzemeler var. Cliff Gear. Burada da yine Platan'ın sandalyeleri var. Yavaş yavaş da toplanmaya başlamışlar galiba. Şuradan bir gidelim. Ankara fuarı olduğu belli. Ankara oyun havaları çalıyor.
Sen devam et. Sizi alalım mı? Kazanmıştınız. Yarı final mücadelesi seyredelim.
Evet, devam edelim. Kask temizleme makineleri var burada. Temizlemek için tıkla diyor. Bu. Sıcak buhar ile kuru temizleme. üç yüz altmış derece temizlik. İlginç. Kapağı kapatın. Hero.
Ne istiyor? Vallahi abi ben
Yine burada da kamp ekipmanları var. Bıçak ürünleri. Sür, Bısa, Teoman, Teoman Usta. Türkiye Kamp ve Karavan Derneği. Burada da dernekler var. Akıncı Motosiklet Derneği.
Neymiş? Kamp ve Motosiklet Derneği diyor. Delikanlı geliyor. Şöyle geçelim. A T K, Top Gez, motosiklet aksesuarları. Ondan sonra burada ne varmış? Gür Sakarya Motor Okulu diyor. Gözüküyor. Burada yine ekipmanlar var. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Şu anda hiç ihtiyacım yok. <laughs> Eyvallah. Kolay gelsin. İyi fuarlar. Ankara Motosiklet Arama Kurtarma. Ne burası? Online alışveriş. Pazarama stand açmış buraya. Buradan ne? Buradan da çıkış var. Olmadı oradan çıkarız. Bir de bakarız oraya. Motor Sporları Kulübü üç yüz on iki. Ankara'nın kulüpleri ve dernekleri de gelmiş. Güzel. Bu ne? Saradil Dil Akademisi. Tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu. F A Adventure neymiş? Motosiklet Spor Kulübü iki bin yirmi beş diyor. Yeni kurulmuş. Burada Ferhat abi var. Ferhat abi kolay gelsin.
Sağ olun dostum, hoş geldin.
Ankara'nın en iyi derneklerinden. Hoş bulduk. Nasılsın abi?
İyidir, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor fuar?
Güzel.
Güzel.
Fırsat buldukça dinlenmeye çalışıyorum.
İyi maşallah abi.
Buyur otur.
Teşekkür ederim. Şöyle bir geziyorum. Biliyorsun dün aileyle geldik. Bugün de bir tek başıma gelip çekim yapayım dedim.
İyi etmişsin, iyi etmişsin.
Kayıttayım şimdi de.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi. Var mı isteğiniz?
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Kolay gelsin abi. Motosikletli Arama Kurtarma Derneği Ankara'nın e, en önemli derneklerinden biri. Zaten daha öncesinde de videomuzu görmüştünüz. Burayla ilgili video yapmıştık. Ankara Motosiklet ve Kampçılık Spor Kulübü Derneğimiz var burada. Şöyle çekelim. Tüm e, fuarı gezmiş olduk. Yaklaşık bir on on beş dakika daha böyle motosikletlere biraz daha detaylı bakarsanız da yani maksimum yarım saatinizi alacak bir fuar. E, çok büyük bir fuar değil. İstanbul'un e, neredeyse onda biri kadar desem yeridir. İstanbul'a da gitmiştim. Şu e, arkadan çıkalım. Fuarı sonlandıralım. Evet. Ankara Motosiklet ve Bisiklet Fuarı'nı gezmiş olduk. Ee, Ankara'da açılan ilk motosiklet fuarı. Emeği geçen herkese teşekkürler. Ankara'da bu tarz şeyleri görmek insanları heyecanlandırıyor. Ankara Motosiklet Fuarı böyleydi. Fuara ilgi ve katılım son gün olmasına rağmen, e, hatta yağmur olmasına rağmen gayet fazla. E, güzel bir fuar olmuş. Emeği geçen tekrardan teşekkürler. Eğer e, videolarımı beğeniyorsanız e, takip etmeyi, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.